Nece ses? Bak şimdi.
Ha, evet.
<laughs> Burada da varmış exchange. Yazılarını da anlamıyorum ki bunların. Oo Ümit merhaba. Dakika bir gol bir. Saniyesinde açtın.
Hafta sonu ya bugün.
Aa, ha doğru. Bugün hafta sonu. Saat kaç orada ya? Sağ olasın. <coughs> Daha bismillah 57 saniyede neyin sıkıcılığı ya.
Şey, otomatik çeviri açık galiba.
Saat 8:42. Bugün cumartesi, bayağı erkencisin ya.
Otomatik çeviriyi kapatalım mı?
Kapattım.
Ha.
Oo Nail abimiz günaydın. Teşekkür ederiz.
Günaydınlar, günaydınlar efendim. Merhabalar. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Sevgili abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz, canlarımız, ciğerlerimiz, nasılsınız?
Bunlar burada otobüs olarak geçiyor. Mesela şimdi şu kırmızı geliyor ya. Bakın şimdi size göstereceğim. Biz de onlara bindik. Mehmet sığmıyor. Bunlar. Kameramı sileyim mi? Bulanık mı?
Ya şey ya, hareket ediyor.
Şu an bulanık mı?
Nerede? Bez nerede?
Gözlük şeyinde kaldı galiba ya. Tut bakayım.
Yok şimdi sabit durursak zaten gelir.
Gözlük şeyinde kaldı.
Yok ya şeyden. İnternetten kaynaklı, internetten.
Ver bakayım.
Tamam iyi iyi.
Al.
İnternetten kaynaklı.
Ha tamam. Bakın bunlar otobüs. Şöyle. Pardon. Buyurun. Abimiz su taşıyor. Burası çok gelişmiş bir şehir değil arkadaşlar. Bu da büyük otobüs. Airport'tan geliyor bu da. Şöyle. Evet. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Biz yine Filipinler'de, Cebu'dayız. Gün sayıyoruz buradan gitmek için, geldiğimizde bin pişman olduk. Burada arkadaşlar çok hırsızlık olayı var. Ondan dolayı çok rahatsızız. Gelenler de zaten neden çok durmadıklarını anladık.
<laughs> Evet vallahi imkanı olursa da buradan uzak dur. Buradan yukarı mı çıkacağız?
Evet.
Evet, buradan yukarı çıkacakmışız. Ne oluyor ya? Nasıl da İstanbul'a benziyor. Kahretsin Cebu. Şu an İstanbul'da yürüyor gibi hissediyorum kendimi. Vallahi Ümit onu diyorum ya, gelişmemiş burası. Nereden geçeceğiz? Ben çantayı böyle önüme taktım çünkü burada hırsızlık çok var arkadaşlar. Ondan dolayı oh, eti nasıl kızartıyorlar şimdi bakın. Aa, taksi yaklaştı. Evet, cumartesi günü işe mi gidiyorsunuz, okula mı gidiyorsunuz, evde misiniz? Oyun mu oynuyorsunuz? Ya sen burada ne yapıyorsun ya? Yatakta yatıyor gibi. Ha anladım. Yani çok modern değil burası ama internet bir gidiyor bir geliyor. Dünkü fırtına çok şükür geçti. Geç. Beyler önden gider beyler. <laughs> Kapatıyorum o zaman. Ha geldi diyor.
Geldi. Sevmiyorum şunu işte ya.
Bakalım gittiği yere kadar gider yayın.
Evet.
Ha yok, belki komple daha gelmez diye dedim ya onu. Havalimanı ne tarafta kalıyor bizim şimdi?
Şu tarafa geldik.
Havalimanı şimdi sağımızda. Solumuzdaydı.
Buradan karşıya geç.
Dün tepeden uçak uçtu ya. Bu damacanalar ne kadar temiz mesela. Öyle mi? Bilmiyorum onu. Şu heykelden bahsediyorsun galiba. Oy nasıl terledik. Ha burası mı?
O tarafa doğru geçeceğiz.
Hı. Bu abimiz Çinli'ye benziyordu. Evet şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Canlarım. Dikkatli geçmemiz lazım. Geç geç geç, koş koş koş. Buradan da geçebiliriz. Evet, dalga mı geçiyorum ben? Ertan merhaba, hoş geldin. Yok ya, Türk Allah aşkına, Türk Türk'ü tanır. Türk değildi o. Oy. İnşallah içeride klima çalışıyordur. Şöyle burada şeyler var ama bütün her yerde güvenlik var arkadaşlar. 7-Eleven'ın içinde, marketlerin içinde, reklam değildir. Her yerde güvenlik var. Bak böyle çocuklar geliyor yanınıza, sizi darlıyor. Burası mı?
Şu bina herhalde ya.
Ülke pahalı. Buralar hiç güzel değil. Evet, gasp oluyor. Bak her yerde şöyle güvenlikler var her yerde. Günaydın. Ha buranın içi. Ben şimdi kendime çevireyim de sıkıntı yaratmasınlar güvenlik varsa. Geri size ön tarafa çevireceğim ama bekleyin. Burası Filipinler Cebu.
Evet. Şimdi gördüğünüz bütün AVM'leri unutun. Burası çok garip bir AVM. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz.
Burası,
Elektronik.
burası market.
Burası market mi?
Ha.
Ha. Okey. Bir dakika.
Serin ya.
Oh. Seri seri. Sizinle market turu yapacağız. Çok gitti mi internet?
Bir dakika.